Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda kağıt iple hazırladığım burgu model çantanın yapımını anlatmaya çalışacağım. Daha önce aynı modeli penye iple e, örerek hazırlamıştım. Açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Dilerseniz oradaki modelimize de bakabilirsiniz. Bu modelimde kağıt iple ördüğüm modelimde çift kat kağıt ip kullanıyorum. İki tane yumağımızı bu şekilde hazırladıktan sonra örgümüze ikisini örerek başlayacağız. Tığ olarak da beş numara tığ kullanıyorum. Ee, çantamızın örgü tekniğinden dolayı da hem çift kat olması hem de e, üzerine örgümüze başladıkça siz de fark edeceksiniz. Hep üzerine üzerine ördüğümüz için gayet tok bir görüntü, tok bir yapıya sahip olacak çantamız. Şu şekilde gösterirsek çantamızın içi ve yan kısımları. Eğer elinizde varsa ben beş numara kullandım. Eğer elinizde varsa dört buçuk numara tığla da kullanabilirsiniz. Şimdi tarifimize başlayalım. Sihirli halka yaparak modelimize başlıyoruz. Sihirli halka yapımını bilmeyenler varsa detaylı göstermek istiyorum. Elimin üzerinden ipimi bir tur döndürdüm. Tığımı altından geçirdim. İlmek aldık, içerisinden geçirdik ve ilk sabitleme noktamızı yaptık. Şimdi buradaki oluşturduğumuz boşluğun içerisine beş tane sık iğne yapacağız. İlmek aldım, içinden geçirdim. Tığımda iki ilmeğim var. İlmek aldım, içerisinden geçirdim. iki tane sık iğne oldu. Üçüncü sık iğnemiz dört ve beş tane sık iğnemizi hazırladık. Çok sıkı bir şekilde yapmayalım sık iğnelerimizi. Şimdi şurada kalan kısa ipimi çekiyorum. Çektikçe şurada oluşan boşluğumuzu kapatıyoruz. Tamamen çekmiyorum. Boşluğumu tamamen kapatmıyorum. Kağıt ipimizi elimizle de şu şekilde ilk başlangıç ve bitiş noktasını birbirine biraz daha yaklaştırırsak, şimdi şurası bizim ilk başladığımız sık iğnenin tepe noktası. Şu şekilde daha net olması adına ipimiz çift kat olduğu için yeni başlayanlarınız varsa karıştırabilir. Şu bizim ilk V şeklindeki ilk sık iğnemiz. Onun tepe noktasındaki hemen şu kısımdan tığımı arkadan geçiriyorum.
Şu şekilde tepe noktasının altından bıraktığımız ilmeğimizi tığımın kancasıyla alarak arka kısma geçiriyorum. Elimizle de şöyle açtırarak kağıt ipimizi hafifçe esnetiyoruz. Şimdi şurada ilmeğimizi arka kısma geçirmiştik. İpimiz çift kat olduğu için umarım karıştırmazsınız. Şimdi ilk sıramızı bu şekilde tamamladık. Şimdi ikinci sıramıza geçiyoruz. İlmeğimizi her arkaya aldıktan sonra biraz çekerek küçültüyorum ve bir zincir çekiyorum. Her seferinde bu işlemi yapacağız. Her sıra bir üst sıraya geçişimizde. Şimdi ilmeğimiz arkada, onun önündeki hemen şu noktadan tekrardan örgümüze, ikinci sıradaki örgümüze başlıyoruz. Bakın ilmeğimizi arkaya almıştık. Onun olduğu aynı noktadan tığımı şu kısımdan tekrardan sık iğne yapacağız. Aldım. Şimdi şurada ortada oluşan, şu şekilde daha net görünebilir. Ortada oluşan tığımı çıkarmadan şu boşluktan bir kez daha geçiriyorum. Şöyle şu şekilde bırakmıyoruz tığımı. Biraz esnetiyoruz. Yukarıya doğru ipimizi açtırıyoruz. İlmek aldım. Hepsinin içerisinden bir geçirdim. Şimdi tekrardan bir sonrakine değil, aynı battığımız noktaya, şu noktaya batmıştık. Tekrardan aynı noktaya batıyoruz. İlmek aldım. Çıkarmıyoruz. Tekrar ortadaki boşluk kısma batıyoruz. Ve ipimi esnetiyorum. Bakın şu şekilde yukarıya doğru ilmek aldım ve hepsinin içerisinden bir geçirdim. Her seferinde battığımız noktaya iki sefer batacağız. Şu arkada kısa kalan ipi bir sonraki sırada gizleyeceğim. Şimdi burası bir sonraki tepe noktamız. Tığımı batırıyorum. İlmeğimi aldım. Tekrardan ortadaki boşluğa batıyoruz. İlmek aldım, ipimi gerginleştirdim. Hepsinin içerisinden bir geçirdim. Aynı battığım noktaya bir kez daha batıyorum. İlmek aldım. Ortadaki boşluğa batıyorum. İpimi gerginleştirdim.
İlmek aldım ve hepsini çıkardım. Bu şekilde çift yaptık. Bir sonraki tepe noktasına çift yaptık. Şimdi şuradaki tepe noktasındayız. Buraya da aynı şekilde çift yapacağız. Her tepe noktasına çift, çift, çift yaparak en son kısmı tekrardan göstereceğim. Sıra sonuna geldiğimizde toplamda beş tane çift yaptığımız noktamız oldu. Birinci çiftimiz iki, üç, dört ve beşinci çiftimiz. Şimdi şurada yatay görünen kısım ilmeğimizi bir alt sırada ilmeğimizi e, tığımızdan çıkararak arkaya geçirmiştik. Şu yatay görünen kısma da bir tane daha çift yapacağız. Tığımı şu şekilde arkadan da göstereyim. Şu şekilde geçiriyorum. Diğer sıralarda yaptığım gibi aynı işlemi yapıyoruz. Bir ve aynı noktaya bir kez daha. İki tane çiftimizi yaparak ikinci sıramızı bu şekilde dolgularımızı yaparak hazırlamış olduk. Ortada görünen boşluk kısımda böylece kapandı. Şimdi tekrardan birleştirme kısmında bu sıramızı birleştirirken de aynı işlemi yapacağız. Birinci sık iğnemiz ve ikincisiydi. Şimdi şu noktadan değil, bakın şu yatay gözüken kısım, şurada daha belirgin olan kısımdan tığımı geçireceğim. Tığımı arkadan aldım. Çok sıkı yapmıyoruz dediğim gibi. Çünkü modelimizi üst üste ördüğümüz için zaten hem de çift kat ip kullandığımız için yeterince tok bir görüntü olacak. Daha da zorlaştırmaya gerek yok. Sıkı yaparak ilmeğimi bu şekilde arkaya geçirdim. İpimi çekerek şurada arkadaki ilmeğimi biraz daha küçültüyorum. Bir zincir çektim. Arkadaki ipimizi bu şekilde sabitliyoruz. Şimdi üçüncü sıramıza başlayalım. Üçüncü sıraya başlarken şu artta kalan ipi artık örgümüzün altında gizleyerek örmeye devam edeceğiz. Hem çantamızın içinde temiz bir görüntü oluşması için hem de boşluk oluşarak esneme yaparak şurada ortadaki boşluğumuzda açılma olmaması için. Şimdi ilmeğimizi arkadan bir zincir çekmiştik. Yine aynı noktaya, şu noktadan tığımı alıyorum. Üçüncü sıramızı yapıyoruz. Şimdi burgu burgu modellerimizin yatay bir şekilde ilerlemesi için tığımız burada şöyle sağ altında kalan noktadan tığımı geçiriyorum. Boşluk olan kısımdan değil, orta noktadan tığınızın geçebileceği boşluktan şu ipimi de alttan yürüteceğim. Şu yönde örgümün altında gizlenecek.
İpimi tekrardan esnetiyorum. İlmek aldım. Hepsinin içerisinden bir çıkardım. Şöyle yatay bir şekilde yukarıya doğru e, modelimiz devam edecek. Şimdi bir tane yaptık. Bir sonraki tepe noktası, yine tığımı geçiriyorum. Arkadan kısa ipimi de şu şekilde tığımın üzerine alarak ipimi aldığımda ikisinin arasında kalacak. Çıkarttım. Şu şekilde bırakmıyorum. Biraz daha esnetiyorum. Şimdi şuraya yapmıştık. Bu sefer şu noktadan şu şekilde ipimi alıyorum. Esnetiyorum tekrardan. İçerisinden geçirdim. Aynı battığımız noktaya bir sonrakine değil, aynı battığımız noktaya bir kez daha aynı işlemi yapacağız. Eğer burada tığınızı şu noktadan geçirmekte zorlanırsanız şöyle dört buçuk numara tığım da var. Daha küçük numara bir tığla sadece şuraya daha kolay batmak için de kullanabilirsiniz. Aynı battığım noktaya bir kez daha tığımı batırıyorum. İpimi esnettim. İlmek aldım, içerisinden geçirdim. Bu şekilde yatay olarak modelimiz devam edecek. Hiçbir tepe noktası atlamadan devam edeceğiz. Tek yaptık, çift. Bir sonraki tepe noktası, ipimi yine alttan yürütüyorum. Biraz esnettim. Üstteki tepe noktalarından hiç atlamıyoruz. Alttaki şu çubuklarımızdan, çizgilerimizden de hiç atlamadan devam edeceğiz. Bir tane yaptık, iki tane yaptık. Şuraya tekrardan bir tane yapıyoruz. İpimi esneterek içerisinden geçirdim. Bir sonraki tepe noktamız, bu sefer buraya iki tane yapacağız. Bir tek bir çift yaparak sıramızı devam ettiriyoruz. Şimdi şu kısma yapmıştık. Şuradaki kısma tekrar batıyoruz. İpimi esnetiyorum. Tek çift tek çift yapacağız. Aynı noktaya bir kez daha. Aynı battığım noktaya tekrardan batıyorum.
Bu sırada da dediğim gibi ipinizi esneterek çok sıkı bir şekilde oluşturmayın. Bir üst sırada tekrardan tığınızı batmakta zorlanırsınız. Eğer çok elinizi sıkı yaparsanız. İçerisinden geçirdim. Şimdi üçüncü sıramızda bu şekilde tamamlayacağız. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Şuradaki bir sonraki tepe noktasına tığımızı geçireceğiz ve şu noktadan tığımı batıracağım. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift yaparak başlangıç noktasına geliyoruz. Modelimizin sıralı devam etmesi için tekle başlamıştık. Çiftle bitişini yapacağız. Tek yaptım. Şuradaki yatay olan kısma geldik. Şuraya da bir tane daha çiftimi oluşturarak tekle başladığım sıramı çiftle bitireceğim. Alttan da bakın şu şekilde sağdan yatay olan kısmına batıyor, batırıyoruz. Bu noktadan da karıştırmayalım. Bir tane aynı noktadan bir kez daha aynı battığımız noktaya batıyorum. Ve en son sıradaki çiftimizi de yaptık. Şimdi bu sıramızı da birleştirdiğimizde yine aynı şekilde birleştirmemizi yapıyoruz. Şurada bizim ilk yaptığımız tekimizdi ve çiftimiz. Şuradaki yatay olan kısma değil, belirgin olan kısımdaki tepe noktasından tığımı geçiriyorum. İlmeğimizi alıyoruz. İç kısma ve bir zincir çekiyorum. Modeli tek katla da yapabilirsiniz. Ben çift katla daha kalın, daha tok bir görüntü elde etmek için çift katla yaptım. Tek katla da yapabilirsiniz. Tek katla yaptığınız için modelimizin son sırasına geldiğimizde daha küçük bir çapa sahip olacak. O yüzden sıra sayınızı arttırarak da yapabilirsiniz. İçerisine tok durmasını sağlayacak keçe koyabilirsiniz, karton koyabilirsiniz vesaire ya da o şekilde de kullanabilirsiniz. Şimdi birleştirmemizi bu şekilde yaparak şöyle gösterirsem hangi noktadan birleştirdiğimiz belli olmadan gizli birleştirme yaparak modelimizi tamamlıyoruz. Üçüncü sıramızı bitirdik. Şimdi dördüncü sıramıza geçiyoruz. Her seferinde ilmeğimizi arkaya aldıktan sonra bir zincir çekiyoruz ve daha sonradan bir üst sıraya geçiyoruz. Yine aynı ilmeğimin arkada olduğu nokta, şu nokta benim ilk başlangıç noktam. Dördüncü sıramıza başlıyoruz.
Tığımı altından geçirdim. Burada hangi noktaya batacağınız, batacağınızı karıştırırsanız, eğer şu noktaya batarsanız şu şekilde yatay görüntü elde edemezsiniz. Şu noktada da çok geride. Tığımızı batırdık. Onun hemen sağ alt şu şekilde sağ altında kalan kısma tığımı batırıyorum. Yatay bir görüntü elde ediyoruz. İpimi esnettim. İçerisinden çıkardım. Aynı noktaya bir kez daha batıyorum. İpimi esnetiyorum. Çift yaptık. Bir sonraki tepe noktamız, ilmeğimi alıyorum. Altından bakın şu noktaya, şu çizgiye yaptık. Şimdi şu çizgiye bir kez daha batıyorum. Bir sonraki tepe noktamız ve altta batmamız gereken hemen yatay sağ alt kısmında kalan noktaya batıyorum. Bir çift, bir tek, bir tek. Bir sonraki tepe noktamıza tekrar çift yapacağız. İlmek aldım. Bir. Aynı tepe noktasından bir kez daha batırıyorum. Çift. Bir çift, bir tek, bir tek, bir çift. Bir sonraki tepe noktamız bir tek, bir tek, bir sonraki tepe noktamız çift olacak şekilde, yani çift tek tek, çift tek tek yaparak en son şu noktaya geliyoruz. Çiftle başlamıştık. İki tek yaparak sıramızı bitireceğiz. Son bir tek, bir tek yaparak ilk çiftle başlamıştık. Bu noktaya geldik. Şu aradaki yatay olan kısma da bir tekimi yaptım. Burada hem tepe noktaları atlamıyoruz demiştim, hem de modelimizin düzgün bir şekilde ilerlemesi için şurada oluşturduğumuz çizgilerden de hiçbirini atlamadan ilerliyoruz. Eğer atladığınız bir nokta varsa ve benim verdiğim başlangıç ve bitiş sayılarınızda bu şekilde denk gelmezse bir yerde bir hata yapmışsınızdır. Modelimizin yuvarlak, tam olarak yuvarlak bir görüntüyü elde etmesi için verdiğim sayılar önemli. Çiftle başladık. Çift, iki tek, çift, iki tek, çift, iki tek şeklinde sıramızı sonuna geldiğimizde tekrardan aynı şekilde aynı aralıklar, aynı sayı aralıkları devam etmiş olması gerekir.
Şurada dediğim gibi yatay olan kısma değil, şurada belirgin olan tepe noktasından tığımı alıyorum. İlmeğimi iç kısma geçirdim. Bu şekilde gizli birleştirme yerimizi yapıyoruz. İpimi biraz daha çekerek ilmeğimi küçültüyorum. İlmek aldım, içerisinden bir zincirimizi çektik. Şimdi beşinci sıramıza geçelim. İlk sık iğnemi yapacağım noktam, tepe noktam. İlmeğimi çıkartıyorum ve hemen altından bakın şu noktaya batarak çizgi şeklini oluşturacağız. Şu noktada nereye batacağınızı eğer bakın karıştırırsanız tam olarak şöyle görüntüsünü vereyim. Deneme yaparak da hangi noktaya tığınız daha rahat batırıyorsunuz o noktadan devam edebilirsiniz. Hem çift kat olması, e, şu an benim kamerada da bunu çekmem benim için de epey zor oluyor ama detaylarıyla göstermek istiyorum. Bir sonraki tepe noktasından şu çizgiye yapmıştık. Şimdi şu çizgiye oluşturacağız. Bazen yorumlarda diyorsunuz siz çok kolay örüyorsunuz, biz yapamıyoruz, ipimiz sert diye. Benim ipim de sert ama kağıt ip yapmaya alıştığım için belki daha kolay bana geliyor olabilir ya da kamerada o şekilde gözükebilir. Şimdi bir sonraki tepe noktamız ve altta batacağımız noktamız. Bir, iki tek yapmıştım. Şimdi bu noktada çift yapacağım. Aynı battığım tepe noktası ve aşağıda da yine aynı battığım noktaya modelimi yapıyorum ve çiftimi oluşturuyorum. Bir, iki tek, bir çift yaptık. Şimdi sıranın devamında sayımız değişecek. Bir tek, bir sonraki tepe noktası, bir tek yapacağız. Bir sonraki tepe noktası, yine bir tek yapıyorum.
Burgularımız yatay bir şekilde yukarıya çıkacak. Şimdi bu noktada çift yapacağım. iki tek bir çiftle başlamıştık. Devamını üç tek bir çift yaparak getireceğiz. Çift bir, iki, üç tek bir çift. Sıra sonuna kadar şimdi çiftimizi yaptık. bir tek, iki tek, üç tek, bir çift. bir tek, iki tek, üç tek, bir çift şeklinde sıramızı ilerleteceğiz. iki tek, bir çift yapmıştık. üç tek, bir çift yaparak sıra sonuna geldiğimizde en son çift, tek, pardon, iki tekimiz vardı. Şuradaki yatay kısma da bir tane tek yaparak üç tek oluşturmuş olacağız bu sırada da. Şurada en son çiftimizi yapacağız. Şu noktaya da bir tek yaparak bu sırada toplamda üç tek bir çift oluşturacağız. iki tek bir çiftle başladık. Şuraya da bir tekimizi yaptığımızda burada da üç tek oluşacak ve aynı sayıları bu sayıda da elde etmiş oluyoruz. Sıra sonuna geldik. Şurada çift yapmıştık. Çiftimizden sonra en son bir tek yapıyoruz ve yanında iki tek vardı. Toplam üç tek elde etmiş olduk. Şimdi bu sırada tekrardan birleştirme kısmını göstereceğim. Bakın şurası bizim sıra başlangıcımız. Şurasını saymazsak ilk sıraya başladığımız noktamız buydu. Şu yatay olan kısma değil, şu noktadan birleştirmemizi yapıyoruz. Burası önemli. Ee, sayılarımız karışmasın. Modelimiz düzgün bir şekilde yukarıya ilerlesin. Tepe noktasından tığımı geçirdim. İlmeğimi alıyorum. Tekrar diğer tarafa çektim. Sıra sonunda her seferinde en son şu yatay görüntüye de bir tane e, modelimizden işlememizi yapıyoruz. Şu tepe noktasından sonra bir tane de şuraya her seferinde sıra bitişinde bir tane yapacağız. İpimi biraz daha çektiriyorum. Ve bir zincir çekerek ipimizi bu şekilde sabitliyoruz.